Hello arkadaşlar, nasılsınız? Ben çok iyiyim. Çok iyisiniz. Keyfinizdir. Bugün sizlerle beraber Free Fire oynayacağız arkadaşlar. Her gün P U B G videosu geldiğinden dolayı bugün de size Free Fire videosu çekeceğim. Çok fazla böyle Free Fire videosu istiyorsanız yorum yapmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı da ve tüm yapmayı unutmayın. Abone de olursanız sevinirim abi. O zaman öyle hızlıca videomuza geçelim abi. Free Fire'ı yeni indirdim. Yani çok bir şeyim yok. Ana karakterlere girelim. Karakterler full. Yok. Şimdi arkadaşlar, bugün biraz Free Fire oynayacağız. Belki beş level, on level yaparız şeyimizi. Arkadaşlar bir de ben misafirlikteyim, yani öyle çok şey yapamam. Onun için misafir internet çok iyi çekmiyor. Kendi evimizdeyken size gösteririm. Bir daha çekerim belki video. Bunlar şimdi biraz zor alınıyor abi. Bak mağazaya gidiyorum, tamam mı? Bekle abi, şunu bir alayım. Ne verecek? Para verdi. Para severiz. Burada bak şu vardı. Bak bende bu var ya. Eski hesapta bende bu vardı. Hmm. Tamam, ben bugün on maçla tamamlarım. on maçtan fazla tamamlarım oğlum ben. Bilmiyorum, bakacağız diyeceğim, bu ne? Buradan bize şey veriyor. Heh, V S. Arkadaşlar benimle V S'ye gelmek, gelmek isteyen arkadaşlarımızı bekliyorum. Adım seri kat seri böyle X çarşı var. Katil yetmiş altı, sadece baş harf. Hiçbir, hiçbir harfi büyük değil abi. Etkinlik diyeceğim. Abi bana buradan A K'nin boyalı silahını vermeliydim. Bir saniye. Heh, verdi. Şöyle kuşanalım abi hemen. Şuraya girelim. Şöyle bu silahı koyalım. Tamam. Şimdi hemen Batman Royale'e geçelim. Geçmeden önce şunu bir tamamlayalım. Şunu şu koyalım. Tamam. O zaman hızlıca başlaya bastım ve başlamaya bastım gibi başladı zaten oyun. Bakalım nasıl bir adamlar gelecek. İki levelimde arkadaşlar. Göreceğiz bakalım. Siz Free Fire mı daha çok seviyorsunuz, P U B G mi daha çok seviyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın.
Ee, nereye atlasa? Bak şuraya atlayalım. Buraya millet sanırım atlayacak. Bak çelik yola atlayanlar var abi. Ben çelik yola atlayacağım. Vallahi dedim tamam. Oraya çok adam geldi. Bakayım şöyle. Tabii efendim. Ee, bakalım kaç leş alacağız. Bugün bir on, on, on level diyordum. beş level falan yapacağım kendime. Aa, tamam. Orada kalacağım diye korktum. Böyle yavaş ilerleyeceğim abi. Oyun hızlı ilerlediğinde ben oynayamıyorum. Abi bir şey diyeceğim. Vallahi bu oyunda koşma hızını değiştirsinler. Çok kötü. Neyse. Bir de arkadaşlar, buraya gelen adamlar, şu anda bana gelenler bot. Çünkü yeni başladım ya. Abi ben niye dört parmak oynamaya başladım? Bir saniye. Bir saniye, bir saniye. Hı, tamam. Adam. O ölmedi. Bir saniye. Lan. A K verdi. Öyle. P U B G'den kalma yetenekler. <laughs> Diyelim. Çatıda yer kalmadı. Oho. Ölsene oğlum. Oğlum bunlar ne böyle? Şöyle. Sıkıyorum adam var mı diye. Adam. Uy, çok iyi çok iyi. Süpürdük böyle buraya la. Çantamda boş bir şey var mı? Yok. Şunu şöyle şuraya takalım. Tamam. Bence basit geldiler abi. Zor gelenler olacaktır. Abi bir tane oha. Hocam ben severim vallahi.
Bu ne? Ağaç kalkan. Ağaç kalkan. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bir tane silah oldu, yalı çapkını. Cidden yeminime bir tane o, bir saniye hatta bulayım o silah. Bunu. Yalı çapkını, yalı çapkını bilenler. Aha, adam. İyi aldım. Adam var. Oğlum da ki şeyler olsaydı iyiydi. Neredesin? What the fuck man? What the fuck man? Kanka çok kaçtın. What the fuck man? Oğlum öyle bir geliyorlar. Ulan bu daha iyi. Bir saniye. Şöyle misafirlikte olduğumuz için çok iyi konuşamayacağım. Adam. Adam mı vardı, bana mı öyle geldi? Şöyle bir saniye dedik. Bak. Bum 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 bum. Bu oyunun bir güzel şeyi var. Sekmemesi. Şuraya bak. P U B G'de böyle. P U B G'de böyle. Ama oyun bu oyunda. Gram sekme yok. Yani çok iyi. Tahminim on beş leş alırım ben. Süpürdük oğlum burayı yani. Bak şu ortaya doğru gidersem çok güzel olur. Ama bin iki yüz liram var. Adam. Uy, kafa yedi. Bir tane daha geliyor. Vallahi o da kafa yedi. O da kafa yedi. Uf uf. Bak bunda artık dürbün çok yükseldi. Abi bana bir tane uçma şeyden versenize ya. Güzel, şöyle koşarken arkamıza falan bakalım. Tamam, birileri yok. Bu ne lan? Neyse boş verin. Adam.
İyi. İyi. Sinsi sinsi. Böyle zıplayalım hocam. Bir saniye hocam. Adam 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 hocam adam. Hocam. Neredesin lan? Bir saniye abi. Orada niye sıkıyordun lan? Buraya gelen çok olacak. Ee, ver bakayım bana şuna. Bir saniye gelen var. Ona pusu kuracağım bir saniye. Bana ölmeyecek sandım birden. Bir tane daha adam. Bak kadınlar korkmadan doluyor ama erkekler. Birileri. Ama oyunda gerçekte. Dırı. Buna seni bununla alacağım. Şurada. Ölmezsen öldürürüm. Öl lan. What the fuck me? Son savaş diyor. Ne alaka? Bu da gitti. Kaçamazsın benden. Oğlum mermi bitmiş. Oha! Bir saniye. Abi durun. Abi sorry. Şimdi mermi dolduralım.
Hocam bana ünvan vermeliler. Son iki kişi kaldı, ikisi de orada. O. Şimdi birebir kaldık kanka, ne yapacağım? Has. Bir tane adam geliyor. Böyle sıkıyorum abi adam gelsin diye. Oha nasıl? Hocam. Durun lan, fazla atladık. Arkadaşlar dışarıda bir yağmur var. Bir de ben Iğdır'da yaşıyorum abi. Iğdır'da yaşayanlar bilir. Neredesin? Nerede? Oğlum alan gel. Buralarda bir yerde de. Bir saniye sesi bir fulle vereyim. Dur. Bir saniye. Oğlum neredesin? Oğlum bak pis çık, seni alırım. Oğlum yanlış dedik. Yanlış dedik. Oğlum bak çık, seni pis alacağım. Çıkmazsan pis alacağım seni. Çek. Seni bombayla alırım. Neredesin lan? Bir saniye. Hayır, seni bombayla alacağım.
Bombayla alamadık ama olsun. Yeah, kazandık. Tamam. Tamam. Basitti vallahi. Acayip basitti hem de. Yoldaş mı verdiniz lan? Yetenekli birisini seç. What? What the color is it? What? Bunlar bende nasıl olur? Hocam bunlar bende nasıl olur? Oha! Çok iyi. Üç level olduk. Tamam. Çantayı da alalım. Şimdi kuşan diyelim. Batman Royal. Yok kanka, eğitim istemiyorum da. Ana. Bu da çıktı la. Çok iyi. Çok iyi. Benim bir ünvanım var mı acaba? Keşke ünvanım olsa. Abi bak bende bu vardı. Kelle avcısı vardı bende. Bir saniye. What? What? Ha. Gün olacak. iki bin gül. Oha. Gül mü? Ne alaka? Sonra köpek verecek. Sonra onu onu. Güzel. Bakın arkadaşlar, bilmeyenler için bir şey göstereyim. Bakın arkası böyle. Yani bilmeyenler için şöyle gösterdim. Abi. Ben sanki bu oyunu hiç mi bilmiyorum sanıyorsunuz? Şimdi bir saniye. Neredeydi onlar? Hocam bunlar değil. Aga be, bu değilmiş. Ha, şans otomatiğindeydi, evet. Burada bir şey açacağım. Bakalım ne gelecek. Şans otomatiğine hoş geldiniz yanıma. Açtım. Allah'ım ne olur güzel bir şey. Ne olur. Kuşan.
Bakabilir miyim neler var? Açıyorum abi. Uf! Yes! Hatırlatma bir daha. Aga be. Uy, güzel güzel. Çok güzel gidiyoruz, iyi. İyi gidiyoruz, hadi son. Aga be. Tamam, çok iyi şeyler çıktı. Güzel güzel. Okay, let's go. What, süresiz mi diyecektim lan? Hocam şunu bir... Sırada ne var hani? I come problem diye. Hocam şunu da alalım. Şunu da şöyle alalım. Şunu da alalım hocam. No problem. What the ka... What? Oğlum yeni şey gelmiş. Neyse, beni ilgilendirmiyor. <laughs> Tabii. Şimdi abi silahlara gelelim bir. Kuşan diyelim. Bu var. Kuşandım. Bundan var. Bakın yalı çapkını. Alın size yalı çapkını. O babamı çok seviyorum. Bunu buraya koyacağım. Bunun bana çıkmasını çok istedim ve çıktı sonunda. Başka var mı? Diğerlerinden de şu var zaten. Bitti zaten, tamam. Elim alabildiğim tek bir silah var. Bu. Ben de karakter değiştireceğim zaten. Böyle girdik ya. İndirelim kanka şunu.
Jet hızıyla iniyor, görüyorsunuz değil mi? Tamam. What the fuck? Kullanalım. Çevirelim. Güzel, çevirelim. Güzel. Bir tane daha var. What? Çevirelim. Güzel. Moda. Seni gidi çakal. Hocam sırada ne var? Tamam arkadaşlar, video burada bitsin. Yeni bir Free Fire videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bir de arkadaşlar şunu söyleyeyim. Neden P U B G videosu gelmiyor diye kızmayın arkadaşlar. Yani arkadaşlar hep aynı videolar gelmesini ben de istemiyorum. İnşallah siz de çok istemiyorsunuzdur. Ben size Haziran ayına ya da Cuma gününe kadar bu oyun, bu oyundan çekeceğim. Ya da Brawl Stars çekeceğim. Sonraki gelen günler ise de zaten şey yapacağız. P U B G'ye devam edeceğiz. Şimdiden görüşmek üzere. Hoşça kalın.